Merhaba Lina'cığım.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bize neler yapıyorsun Lina?
Karabiber deneyi.
Vay süper. Malzemelerimiz neler?
Bir bardak su. Bir de karabiber, bir de sabun.
Evet. Şimdi nasıl başlıyorsun ilk önce?
İlk önce suyu döküyorum.
Tamam.
Sonra da karabiberimi, sonra da bir sabunumu.
Evet.
Bak.
Sabunla karabiberler kaçışacak değil mi?
Evet.
Evet, bu karabiberleri mikrop olarak da düşünebiliriz değil mi?
Evet.
Ellerimizi yıkamazsak mikroplar ellerimizde yaşar.
Mikroplar
O yüzden ellerimizi sabunla yıkıyoruz ki mikroplar kaçsın.
bolca. Mesela bu sabunumuzu ellerimizi yıkıyormuş gibi düşünün. Değil mi?
Evet, aynen öyle. Hadi başla bakalım.
Suyumuzu döküyorum. Çok heyecanlıyım.
Evet. <laughs> Hadi bakalım.
Hazır. Suyumuzu döktük.
Evet.
Şimdi karabiberimizi döküyoruz. Bir kaşık ve iki kaşık.
Harikasın.
Biber.
Tamam. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi sabunumuzu alıyoruz şöyle şuraya.
Şöyle biraz karıştırabilirsin istersen kaşıkla.
Bununla mı?
Evet.
Karıştırıyorum. Bunu da yere.
Evet, harika.
Hazır. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Sabunumuzu elimize alıyoruz. Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Şimdi buldum. Bakın. Aynı ellerimi yıkıyorum.
Evet.
Şöyle damlamasını yıkamadım.
Ellerimizde mikroplar sabunla kaçtı. Bir kere daha yapabilirsin.
Başka yapmayayım mı? Yapıyorum. Hoppalı. Bakın yine. Hoppala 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 hoppala. Hoppala hoppala. Siz için teşekkür ederim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.